Merhabalar. Bugün 31 Aralık Pazar, yani yılın son günü. Aslında bugün yeni bir bölüm de yayınlamayacaktım. Çünkü yılbaşı diye herkesin bir koşturmacası olur. Kim izler ki diye düşündüm başta. Ama sonra daha önce evde yalnız başına geçirdiğim yılbaşı geceleri geldi aklıma ve dedim ki hayır, yayınlayacağım. Bu bölüm bugünü yalnız geçirecekler için. Kimilerimiz memnun olabilir bu yalnızlıktan ama birçoğumuz da böyle günlerde kendimizi daha da yalnız hissedebiliyoruz. Çünkü yılbaşı gibi, bayramlar gibi günlerde hep böyle bir birliktelik vardır. Birçoğumuz aileleriyle, arkadaşlarıyla geçirir bu günleri. Dolayısıyla özel günleri yalnız geçirmek diğer günlere göre daha da yalnız hissettirebilir. Bu yılbaşında da yeni bir şehre taşındıysan, bir ayrılık yaşıyorsan, hayatını sosyal medyadaki diğer mükemmel hayatlarla kıyaslıyorsan, iyi hissetmiyorsan kendini, bugünü yalnız geçirecek olmak seni üzüyor olabilir. Ve bu çok da anlaşılabilir bir durum ama bu yalnızlık hissini üzerinden silkeleyip bugünü yeni bir başlangıcı kutlama havasında geçirebilirsin. Yani mecbur değilsin tabii ki buna. Kendimizi sürekli pozitif olmaya, sürekli mutlu olmaya da zorlayacak değiliz. Eğer böyle geçirmek istiyorsan bugünü, boş ver, dibine kadar da yaşa. Ama yani bu halinden memnun değilsen, kendine böyle moral verecek bir şeyler arıyorsan, ben bugün geçmişte tek başıma evde geçirdiğim yılbaşı gecelerimden yola çıkarak senin için bugünü böyle hüzünlü bir yalnızlık içinde değil de keyifli bir yalnızlık içinde geçirebilmen için çok güzel öneriler hazırladım. Öncelikle üzerimizden bir şu negatifliği silkeleyelim. Bugün akşama kadar bu bir yılınızı bir gözden geçirmenizi istiyorum. Ama bunu yaparken lütfen ama lütfen pozitife odaklanmaya çalışın. Mesela kendinizle gurur duyduğunuz şeyleri düşünün ve yazın hepsini bir kağıda. Bunun için illa çok büyük başarılara imza atmış olmanız gerekmiyor. Atıyorum, nihayet kredi kartı borcunu mu ödedin? Yaz. Daha çok kitap mı okudun? Yaz. Doktor kontrollerini mi tamamladın? Yaz. Yani bunun gibi küçük şeyler bile takdir edilmeye değer şeyler. Sonra senin için çok zor bir durumun üstesinden mi geldin? Yaz. Sevdiklerinin zor zamanında onlara destek mi oldun? Yaz. Terapiye mi başladın? Yaz.
Yaz dostum.
Ya <laughs> aynen. Yaz dostum. Al eline bir kağıt kalem ve büyük küçük bütün başarılarını yaz. Ama lütfen geniş düşün. Başarı dediğimiz şey sadece iş ve eğitim hayatından ibaret değil. Hatta yazmadan önce başarının daha geniş bir tanımını yaptığım şu bölümü de izlemeni tavsiye ederim. O bölümü izlediğinde daha önce görmediğin birçok başarının farkına varabilirsin bence. Büyük küçük bütün başarılarını kağıda döktüğün zaman yıl içinde kaydettiğin ilerlemeyi de görebileceksin. Ve bu Takdir edilmeye değer. Lütfen bunu görmezden gelme ve bunun için şöyle bir kendi sırtını sıvazla ve kendinle gurur duy. Sonra gelelim şükran duyacağın şeylere. Şimdi tabii beynimiz hemen negatifleri getirecek gözünün önüne. Yani şunu yapamadın, bunu yapamadın, şuyun yok, buyun yok falan diye. Ama bu düşünceler aklına geldiği zaman hemen henüz ve şimdilik kelimelerinin gücünden faydalan. Henüz ve şimdilik kelimeleri yaşadığın zorlukların ve bu hislerin geçici olduğunu hatırlatır sana. Yapmak istediğin hiçbir şey gerçekleştirememiş olabilirsin henüz. Mutlu olmakta zorlanıyor olabilirsin şimdilik. Ama yine de sahip olduğun için şükran duyduğun bir şeyler muhakkak vardır. Basit ama çok kıymetli şeyler. 2023 berbat bir yıldı. Depremler, savaşlar, çok kötü şeyler gördük. Hala da görüyoruz ama bu yaşadıklarımız bize aynı zamanda sahip olduklarımızın ne kadar kıymetli olduğunu da gösterdi. Hayatına bu açıdan bakmaya çalış. Yediğin yemek için, sıcacık yatağın için, güvenle yürüdüğün sokaklar için, başının üstündeki çatı için, ellerin için, ayakların için, her şey için şükredebilirsin. Tabii şimdi böyle şeyleri sıralayınca da polyannacılık gibi gelebilir size. Ama şöyle bir durup bize basit gelen şeylerin aslında ne kadar kıymetli olduğunu düşününce kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Evet, geride bıraktığımız seneyi bu şekilde bir gözden geçirdik. Bize öğrettiği şeyler için teşekkür ettik, affettik, vedalaştık, uğurladık. Sıra geldi önümüzdeki seneyle ilgili bizi heyecanlandıran planlar yapmaya. Şu anda böyle motivasyonunu kaybetmiş olabilirsin, böyle umutsuzluk içinde olabilirsin ama yine de bugün biraz olsun böyle güzel hayaller kurmaya, güzel planlar yapmaya çalış ve o moralini böyle yerine getirmeye çalış derim ben. Kendinize illa bir hedef belirleyin demiyorum. Onun yerine nasıl bir yıl geçirmeye, bu yeni yılda ve hayatının geri kalanında nasıl birisi olmaya niyet ediyorsun onu düşün. Ben mesela şu kadar para kazanacağım, şu kadar spor yapacağım gibi hedefler koymuyorum. Ama genel olarak nasıl biri olmak istediğimi düşünüyorum. Yine bundan da başka bir bölümde bahsetmiştim. Bu sene işlerin kolayına kaçmayan birisi olmak istiyorum mesela. İşlerin kolayına kaçmayan İdil neler yapardı? Buna göre hareket ediyorum. Yani bir tek niyet içinde bir sürü gerçekleştirilecek hedefi de barındırıyor aslında. Nasıl bir hayat istediğini gözünde canlandırabilmek için bir hayal panosu da yapabilirsin. Çok zevkli oluyor. Dijital olarak da yapabilirsin bunu. Dergilerden, oradan buradan kestiğin resimleri yapıştırarak da yapabilirsin. Hem bayağı oyalayıcı oluyor hem de hazırlarken güzel hayaller kurduruyor.
Böyle bir şeylere niyet etmek, hayal panoları hazırlamak, bütün isteklerinizin sihirli bir şekilde gerçekleşeceği anlamına gelmiyor. Ama gerçekleşmesini istediğin şeyler için harekete geçme konusunda seni motive eden bir etkisi oluyor. Yeni yıl için heyecanlanmanı sağlıyor. Sabah bolca düşünmüşüz, yazmışız, çizmişiz, zihnen daha iyi bir yerdeyiz artık ve akşam oldu. Artık keyif vakti. Evdeyiz ve yalnızız, tamam, ama kendimize bir çeki düzen verdik. Rahat ama derli toplu giyindik. Kremlerimizi sürdük, parfümümüzü sıktık. İyiyiz yani, iyi hissediyoruz. Şöyle sevdiğimiz bir yemek hazırlıyoruz. Ben olsam mesela makarna yapardım, yanına bir salata, bir de güzel şarap açardım. Arkasına da böyle tatlı bir şeyler. Ay ağzım sulandı böyle, oh ya mis gibi. <laughs> Artık senin canın ne çekerse orası sana kalmış. Yemeğini ister mum ışığında ye, güzel bir müzik aç, ister al tepsiye, koltukta televizyon karşısında ye. Hangisi sana daha iyi hissettirecekse, benim tercihim açıkçası koltuktan yana olurdu ve muhakkak güzel bir film açardım. Benim her sene bu dönemlerde izlediğim belli başlı filmler var, size onları tavsiye edebilirim. Mesela kadın ve erkek arkadaş olabilir miyi sorgulatan bir hikaye için When Harry Met Sally. Bir sürü farklı insan, bir sürü farklı aşk hikayesi için Love Actually. En umutsuz olduğun zamanlarda bile başına gelebilecek güzel şeylerin hikayesi için The Holiday. En olmaz denecek şeylerin oluş hikayesi için Bridget Jones'un Günlüğü ve son olarak öncelikleriniz farklı olsaydı nasıl bir hayatınız olurduyu düşünmenizi sağlayacak bir hikaye için Family Man. Şimdi biraz böyle çok fazla kadın filmleri gibi oldu biliyorum. Ama bence When Harry Met Sally ve Family Man erkeklerin de izlemekten keyif alacağı filmler. Bütün bu filmlerin konuları farklı ama hepsinde bir yeni yıl teması var. O yüzden yılın bu zamanlarında izlemeyi ben çok seviyorum. Film bitti. Uykunuz mu geldi? Yatın uyuyun. Yani 12'yi beklemeye gerek yok. Uykunuz gelmedi mi? Bekleyin gece 12'yi ama beklerken sosyal medyadan uzak durun. Kendi yılbaşınızı başkalarının yılbaşı kutlamasıyla kıyaslayıp kendinize işkence etmeyin. Hazır böyle iyi bir mod yakalamışken kendinizi sabote etmeyin. Ve ister 12'den önce, ister 12'de kapatın gözlerinizi, kalbinizden geçirin dileklerinizi. Yeni yılda gece 12'de ya da böyle doğum günlerinizde pastanızın mumlarını üflerken dilek tuttuğumuzda bu dileklerin gerçekleşeceğine dair daha iyimser olurmuşuz. Ve bu yüzden de o dileklerimizi gerçekleştirmek için harekete geçme konusunda da daha motive olurmuşuz. Davranış bilimciler buna fresh start effect, yani taze başlangıç etkisi diyor. Bu etkiyi kendi yararınıza kullanın derim ben. Evet, hepinizin yeni yılı, taze başlangıçları kutlu olsun diyorum. Gönlünüzden geçen bütün dileklerinizi gerçekleştirecek imkanlara, motivasyona ve fırsatlara sahip olmanızı diliyorum.
Hepimiz için çok ama çok güzel bir sene olsun. Zorluklar olacaksa da baş edecek gücümüz, sağlığımız, yanımızda sevenlerimiz ve sevdiklerimiz olsun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.